Allah'ım, ümit ile ümitsizlik arasında çırpınan yüreğimize bahar muştuları eriştir. Atma bizi uzaklara, yine yolunda birleştir. Allah'ım, her geçen gün yorgun düşüyor yüreklerimiz. Merhametini, affını, rızkını, şifanı tez zamanda yetiştir. Öyle bir süreçten geçiyoruz ki birbirimizi anlamaya, dinlemeye, kayıtsız ve şartsız sevmeye, beklentisiz fedakarlık etmeye, el ele, gönül gönüle yürümeye o kadar çok ihtiyacımız var ki, Allah'ım dilimizden aşkı, yüreğimizden muhabbeti, ömrümüzden saadeti eksik etme. Allah'ım merhamet duygularının yok olduğu, şefkat melekelerinin kaybolduğu, iyilik anlayışının menfaatte boğulduğu, zalimliğin ve acımasızlığın tavan yaptığı bir çağda yaşıyoruz. Bizlere kurtuluşa erdirecek basiret, yolumuzu bulacak ve yanlışa sapmayacak feraset, ayaklarımızı yere sağlam basacak dirayet, kalbimizi ve ruhumuzu selamete ulaştıracak hidayet nasip eyle. Allah'ım, çaresiz elleri, yalnız gönülleri, sararmış gülleri, mahzun bülbülleri sevinç ırmağında şenlendir. Allah'ım, yolumuz senin yolun, solumuz sana meftun, halimiz aşk hali, bizi bir an olsun nefsimizle baş başa bırakma. Kötü konuşan dilleri, hayırsız kulları, nasipsiz dalları, şeytani kolları yolumuzdan uzak eyle. Darlıkta kapımızı çalanlarla, varlıkta aklımızda kalanlarla, her daim bir ve beraber olanlarla karşılaştır. Allah'ım, yaralı bir kuş gibi çırpınan yüreğimizi görmeyip hep kusur arayanlardan, yapılan fedakarlıkları anlamayıp ömrümüzü savaş alanına çevirenlerden, bir karıncayı bile incitmekten korkan kalbimizi kırmaktan usanmayanlardan, güzellikleri görmek yerine sağanak sağanak yağmur gibi eleştiri yağdıranlardan yalvarırım sen bizleri koru. Allah'ım, insanlar ne yaparsa yapsın, başımıza hangi bela gelirse gelsin, bizleri iyilik tarafında olanlardan ve güzelliklerin peşinde koşanlardan ayırma.
Allah'ım, kanadı kırık bir kuş gibi yorgun yüreklerimize ilkbahar muştusu ver. Allah'ım, kalbimizi kıranları, iyi günde soranları etrafımızdan uzaklaştır. Allah'ım, ne kadar kirli olsa da ellerimiz, ne kadar kara olsa da yüzlerimiz, merhametinin aydınlık şafağına eriştir. Allah'ım, yüreğimize huzur ve mutluluk verenleri karşımıza çıkar ve bizi özü güzel, yüzü güzel, sözü güzel insanlarla muhatap eyle. Bir karıncanın ayak sesini, bir kelebeğin veda busesini, bir yağmurun yalnızlık bestesini, bir dervişin hu nefesini işiten Rabbim, içimize attıklarımızı, yüreğimizi kanattıklarımızı, sebepsizce sustuklarımızı duy ve kalbimizi feraha eriştir. Bizi sevdiklerimizden, senin sevdiklerinin yolundan, senin sevgi, şefkat ve merhametinden ayırma. Allah'ım, huzuru nereye yağdırdıysan kirlenmiş yüreğimizi orada yıkayalım. Allah'ım, gerçek sevgiyi hangi yüreklere verdiysen ömrümüzü orada bırakalım. Allah'ım, menfaatsiz dostluk nerede varsa bir daha oradan ayrılmayalım. Allah'ım, kirpiklerimizi o kadar aşk ile yıka ki kıymetimizin bilindiği bir dünyada uyanalım. Ey bizi bizden daha iyi tanıyan, şah damardan bile daha yakın sevgili, bela ve musibetlerin sağanak sağanak yağdığı bu zamanda bizlere sabır, şükür ve dayanma gücü ver. Bizim tek yoldaşımız, tek haldaşımız, tek dildaşımız sensin. Üzüntülerimize ferahlık, ihtiyaçlarımıza kolaylık ihsan eyle. En zor zamanlarımızda güvenilir bir sığınak, şaşırıp kaldığımızda doğru yolu bulacak yardımcılar gönder. Allah'ım, peygamberlerin, evliyaların, sıddıkların, dervişlerin ve sadık kulların seni nasıl anmış ve nasıl dua etmişlerse biz de öyle dua ediyor ve affımızı talep ediyoruz. Allah'ım, kabul olunmuş bütün dualar hürmetine bu yalan dünyanın heva ve hevesine dalmadan gerçek alemin güzelliğini görmeye engel ne kadar yalan, yanlış ve günah varsa bizleri onların prangalarından kurtar ve doğru yoldan ayırma. Allah'ım, senden gayrı dost, senden gayrı kimsemiz yok. Bizi yalnızlık deryasında kaybolmaktan, şeytanla dost olmaktan, sahipsiz bir gül gibi solmaktan, nefsimizin istekleriyle boğulmaktan koru. Kalplerimize huzur, Ömrümüze nur yağdır. Allah'ım yüreklerimizi sahipsiz bir çöle, bakışlarımızı kuruyan bir göle, sevinçlerimizi solan bir güle döndürme. Bizi yalnızlığın derin sancılarıyla tanıştırıp sana kavuşacağımız son anları hüzün kışına çevirme. Kalplerimizden sevgini, dilimizden zikrini, sözcüklerimizden fikrini bir an bile düşürme. Allah'ım bizlere şiir tadında yaşamayı, senin razı olduğun hayatın lezzetlerinden almayı, mutluluk deryasına dalmayı, ömrümüzün sonuna kadar sağlıklı, sıhhatli kalmayı nasip et. Yalnızlığın derin acılarını, fakirliğin korkunç sancılarını gösterme. Ey Yusuf'u kuyudan, İbrahim'i ateşten, Musa'yı Firavundan kurtaran Rabbim, bizleri de şeytanın şerrinden ve kötü insanlardan koru. Hala umut dolu bir kalple limanına sığınıyoruz Rabbim. Çünkü senin şefkatli ve merhametli kollarından başka bizi koruyacak hiç kimse yok. Rabbim, o kadar eşsiz merhametin var ki ne zaman günaha saplansak dua ipine sarılarak çıkıyoruz. Hiçbir gün kapından boş döndürmüyor, bizlere bir sürü ikramlarda bulunuyorsun. Rabbim, seni hakkıyla bilmeyen yüreklerimizi kör kuyularda bırakma. Rabbim, nefsimizin ve şeytanın peşinde sürüklenen bedenlerimizi affet ve ateşinde yakma. Rabbim, ne zaman unutur ve aldanırsak kalbimize senin sevginden başka bir sevgi sokma. Ey yalnızların ve tek başına kalanların dostu, çaresizlerin yardımcısı, fakirlerin sırdaşı, zayıfların haldaşı, gariplerin gönüldaşı yüce Rabbimiz. Bizleri hakikatten şaşmayan, doğru yoldan taşmayan, yanlış olana düşmeyen, haddini aşmayanlardan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz, ben Rabbimden benim ümmetimi helak etmemesini istedim. Rabbim benim bu duamı kabul buyurdu. Dedi ki, onların helaki kendi aralarında olacaktır. Günah işledikleri zaman birbirlerine düşecekler ve birbirlerini öldürecekler. Ben bunun da kalkmasını diledim. Ama Rabbim bunu kaldırmadı buyurmaktadır. Allah'ım, kalplerimiz ışığı sönmüş yıldızlar kadar uzak sana. Günahlarımızı bağışla, bize merhamet et ve bizleri birbirimize düşürme.
Rabbim, rızka kefilim dedin, lükse değil ama biz anlamadık. Rabbim, günah işlerseniz birbirinize düşerek helak olursunuz dedin, biz duymadık. Rabbim, öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz dedin. Ben bir şey yapmadım diyerek kendimizi kandırdık. Rabbim, biz mutlaka sizi biraz korku, biraz açlık yahut mala, cana veya mahsullere gelecek noksanlıkla imtihan ederiz. Sen sabredenleri müjdele dedin. Niye bu imtihan bizi buldu diye isyan ettik. Rabbim, başımıza her ne musibet gelirse kendi yaptıklarımız yüzündendir. O yine de çoğunu affeder dedin. Yine de akıllanmadık. Allah'ım, yağmura muhtaç kurak topraklar gibi rahmetine muhtacız. Duadan inmesin ellerimiz, bizi elsiz bırakma. Zikrinle aşka gelsin yüreklerimiz bülbüller misali. Kanadı kırık serçeler gibi bizi dilsiz bırakma. Dikenlerin içinde kanamasın ruhumuz. Dökülsün günahlar hazan yaprakları gibi bizi gülsüz bırakma. Unutulduk dipsiz kuyularda Yusuf misali. Himmetine muhtacız, bizi dalsız bırakma. Ayın 14'ü gibi parlasın nurunla yüzlerimiz. Utanıyoruz huzuruna çıkmaktan. Bizi yüzsüz bırakma. Allah'ım, insanlar nankör, insanlar vefasız. Bu kalabalık yalnızlıkta bizi sensiz bırakma. Affet bizi, koyma nefsimizle baş başa, köreldi duygularımız, bizi hissiz bırakma. Ve ayırma sancağının altından, bizi peygambersiz bırakma. Ben duamı ederim Allah'a. Bazen bir kelebeğin kanadına asar, bazen de bir rüzgarın fısıltılarına yüklerim. Bazen bir serçenin çığlıkları olur, bazen de sahili özleyen dalgalar gibi beklerim. Ama hiç umudumu kesmem Rabbimden. Bilirim ki samimi bir kalple edilen duanın, aczini bilerek açılan ellerin mükafatını misliyle verecektir. Ben duamı eder, sadece ondan isterim. Ne kadar günaha batsam da tövbe ile arınır, aynı yollara sapmam derim. Ben duamı eder, sonra seyrederim. Hayatı anlamsız kılan, yüreğimi boş yere yoran her kim varsa eyvallah derim. Bilirim ki yaratılmış olan her şey imtihan defterim.
Şimdi elimde kalem yazıyorum, dilimde dua niyaz ediyorum. Allah'ım bu kadar zalimin, vefasızın, hainin olduğu bir dünyada sen olmasan ben neylerim? Sen olmasan ben neylerim?